Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün K L ağır hizmet tipi sırt, çant- sırt çantasından bahsetmek istiyorum size. Gördüğünüz gibi K L markalı. Evet, omuz kısmını göstermek istiyorum size. Omuz kısmını gördüğünüz gibi terlememeniz için file var şuradan. Bölmeler olarak çok var, fazla yani. Şu geniş kısmında mesela buraya tornavida ile tornavidanızı, pensenizi koyabilirsiniz. Yalnız arkadaşlar bu ürün çok güzel bölmelere sahip. Yalnız ileride burada alt kısmında delmeler oluşacaktır ve bu çantayı tekrar bir yeni bir çanta almak zorunda kalacaksınız. Neden bunu plastik düşünmüyorlar mesela bunu? Şuraya bölme olarak çok iyi bak. Bu çanta bölme olarak çok iyi. Şurada da laptop kısmı var. Şuraya koyabiliyorsunuz. Omuzun arkasına hemen. Omuz kısmının arkasına. Yani bende Milwaukee var. Ben Milwaukee'ciyim. Ve yorumlarınızı bekliyorum arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı unutmayın.